Beyler, bu arada bir duyurum var. Akşam Minecraft oynayacağız. Söyleyeyim, akşam Minecraft oynayacağız. Onun için gelmeyi unutmayın Minecraft'ta. Minecraft videosu çekeceğim. Duyurum buydu. Şimdi yani akşam da güzel şeyler yapacağız Minecraft'ta. Dediğim gibi çok çok bir dakika. De, dedi dediğim gibi çok geliş çok geliştiğimi söyledim Minecraft'ta. Onun için bir like atın ve abone olun. Bir zilleri çalın. Evet, eğer bildirimleri çalarsınız, İlk izleyen siz olursunuz ve ilk haberi olan siz olursunuz. Dur bir dakika. Ne olmadı.